Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çekmeköy'ün hangi mesire alanıydı bu?
Taşdelen.
Taşdelen'de güzel bir mesire alanı. Maşallah ortalık cıvıl cıvıl.
Attık ya.
Millet akın akın geliyor gidiyor. Yoğun bir ortam.
Yeni mi yazmışlar?
Tabi Ramazan'dan sonra bayağı revaçta şu anda millet.
Biber var, biber daha.
İki gündür biz de orman havası yapıyoruz. Biraderler gidelim deyince ne yapalım evde oturmaktansa dedik geldik.
Temiz hava alalım.
Nimetler arttıkça şükür artmalıydı. İsyan artıyor buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Sözlerini paylaştım da hakikaten de yediğimiz, içtiğimiz nimetlerin haddi hesabı yok. Velakin gel görelim ki mescide gittim geldim yeğenim. Gelenler var ama yani şu ortamın kalabalığına baktığımız zaman o mescidin dolması lazımdı. Allah'ım Celle Celaluhu
20.
namazın delisi eylesin. Bizi şükür ehli eylesin. Amin.
Amin.
Ahiret bu dünyada kazanılıyor. Yattığımız yerden bir şey yok. Yer. Bu da bizim yeğenim oluyor. Askerden geldi.
Selamünaleyküm. Çalışıyoruz, iş güç.
Evet. Allah'ım sana hayırlı bir eş nasip eylesin.
Amin inşallah.
Bekar kaldı bu da evde. Kaç yaşındasın sen yeğen?
24 yaşındayım. Evde kalmam.
24 yaşında. Ne işin var senin oğlum?
İlaçlama işi yapıyorum ben.
Aferin. Koşturma.
Haşere.
Haşerelerle mücadele he mi? İyi.
Yoğun talep var dayı. Her yerde var.
Vardır.
Anadolu, Avrupa,
Vardır.
şehir dışı.
İlaçlama. Evet. Yorum yapanlar oluyor bazen böyle ergen ergen.
Ne yaptı? Aleykümselam.
Merhabalar. Haşker Pro. Aleykümselam. O ne lan? Şey mi lan o yorum? Rusyalı mıdır? Nedir? Bu yorum Rusya. Şurada küfür ediyor. Ergen bir herhalde. Terbiyesiz.
Allah'ım seni ıslah etsin.
Bak bak. Aleykümselam Ramazan. Allah'a şükürler olsun. İyiyiz canım. Şöyle bir orman havası almaya geldik. Şu bunlar ergen herhalde. Baksana mal diyor, bir şey diyor. Lan oğlum adam olun lan biraz.
Ya kötü söz sahibine aittir dayı.
Yazık. Pandeizm diyor. Ne ola o? Keyfe halik. Şükran. Kaç yaşındasın diyor. 42. Bugün biraz şu ergenlere vakit ayırdık ama hakaret ediyorlar tabi.
Evet. İşte ne kadarını yoldan çevirebilirsek.
Hala canlı yayında mısın?
YouTube'dayız.
YouTube canlı yayında.
Yeğenim bir vara era.
Where are you from? İstanbul.
Ne ula o?
İstanbul.
O yukarıda ergense ergensi yorum yapanlara söyledim. Şu şey herhalde, şu yorum yapan Rus diline benziyor herhalde bu.
Zeynep hadi gel.
Evet.
Şu var ya.
Dur bekle.
Babacal.
Senin o şeye girdiğin
196 kişi izliyor bizi.
dumanın içinde.
Engellileri canlı yanımızda istemiyoruz. Biz
Özür dilerim diyor. Özür dileyene bak. Aferin maşallah.
İstanbul Taşdelen'deyiz şu an.
Şeyde Nusret'le ızgara yaptığı yerin üstünde
Yalancı dünyaya aldanma yahu, bunda konan göçer bir gün.
oraya asıyor. Duman.
Evet böyle oluyor.
Dünya fani, ölüm ani. Aldatmasın dünya bizi.
İstanbul nice place.
Selam aleyküm selam. Kolum kırıldı. Kolum kırıldı. Teşekkür ederim Zeynep. Bayram sabahın camiden çıktım. Eve giderken düştüm, kolum kırıldı.
Ya şu Hacker Pro ne diyor ergen kime? Kimseye demiyoruz kardeşim biz ergen.
Heşker Pro, ergen kime diyorsun? Bize hakaret edenlere dedim.
Yani mesajları okursan ergenin kim olduğunu anlarsın zaten.
Tamam mı?
Yani orada bize hakaret eden biri vardı ya, ona dedik yani. Hakaret yiyecek bizim ya da hakarete maruz kalacak bir durumumuz, bir halimiz mi var?
Yani.
Yani biz hakareti hak eden bir şey mi yaptık da orada gelip hakaret ediyor o kimse? Ona dedik ergen cahilliğe.
Ben Fenerbahçeliyim. Dayım takım tutmuyor.
Ben takım tutmuyorum. Şeyhim Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki nerede maç hemen oradan kaç. Ahirette kalırsın aç. Maçla haçla işimiz yok. Boş iş zaten maç. Eyvallah. Ya aslında hata bizde böyle hani genelde faydalı paylaşımlar yapıyoruz ama böyle bir açalım dedik. Ve lakin işte bazen arada çıkıyorlar öyle Haşker kardeşim. Maalesef ne ararsan var bu ortamda. Efendi Hazretlerimiz ne güzel demiş. Geçen şöyle baktım da bizim okulun orada stat var. Gençler gelmiş Ramazan günü. Yiyen. Su içiyorlar, maç yapıyorlar.
Aleykümselam.
Şimdi elbette namazında, abdestinde yolunda olan, Allah yolunda olan bir insan elbette futbol oynayabilir, spor yapabilir, ne güzel. Ama abdest yok, namaz yok, Ramazan gelmiş, oruç yok. Futbol, futbol, eyvah eyvah. İşte Efendi Hazretleri'nin Allah dostunun sözü geliyor. Diyor ki, nerede maç?
Oradan kaç.
Hemen oradan kaç, ahirette kalırsın aç. Şimdi Ramazan'da sen futbol oynuyorum diye orucu yersen ahirette aç kalacağın 2 kere 2 4 eder.
Aynen öyle.
Bütün dünya ve içindekileri altınla doldursan, bütün her şeyi sana verseler, bütün dünya sana hizmet etse bir tane Ramazan orucu etmez. Farz. Vallahi böyle. Vallahi böyle. Adam keyfe keder oruç tutmuyor.
Dayı harbiden ya vallahi ben metrolarda falan görüyorum. Kimse oruç tutmuyor. Bir de oruca tutana da saygı yok artık. Eskiden kaçak göçek yerlerde içerlerde.
Maalesef.
Şimdi milletin gözüne soka soka içiyorlar.
Allah Allah.
Yiyorlar. Şimdi oruç tutan saklanarak orucunu tutuyor.
Edep yok. Zamanında geçen hocamdan dinledim. Ramazan ayında Rumlar, Mecusiler çocuğu çıkmış dışarıda işte elinde bir şey yerken babası geliyor. Müslüman değiller ha. Sen diyor Müslümanların diyor Ramazan ayı olduğunu bilmiyor mu dışarıda açıktan oruç yiyorsun diyor. Geliyor, geliyor bir tokat indiriyor, çocuğu eve alıyor. O kişi imanlı oluyor. O edebinden dolayı bak. Şimdi adam zabıtayız.
Kolay gelsin Allah.
Şimdi bak gavur adam Müslümanların Ramazanına, orucuna efendim saygı gösterdiğinden dolayı adam ölüyor. Bir tanesi rüyasında görüyor yeğenim cennette. Oysa ki adam dünyada Müslüman. Nasıl oldu? Allahu Teala iman nasip etti. Edep,
Hikmet.
mukaddesata hürmet eden mukaddesat olur buyurdu Efendi Hazretlerimiz.
Yani Ramazan orucu açıktan yemek ne demek ya? Allah, Allah, Allah.
Al işte. Açmış son ses.
Böyle bir fesat görülmemiştir. Şimdi Müslüman olan adam böyle yaparsa son nefeste Allah muhafaza imansız ölebilir. Azerbaycan'dan selamlar. Aleyküm selam. Türkiye'den de size selam olsun kardeşim. Allah'ım uyanık kullarından eylesin. İşin sonunda imansız ölme var kardeşlerim. Evet evet, Mecusi kıssası doğru. Cübbeli hocamdan dinlemiştim. Yani Müslüman olmayan bir adam Ramazan ayına hürmet ediyor, imanlı ölüyor. Müslüman adam açıktan ha ha hi hi açıktan sigara içmeler, yemek yemeler, çay ocakları nasıl olacak? Allahu Teala sonunda bir sille vurur, adamı imansız alır. İmansız ölüp gittikten sonra sonuç ne? Halidine fihe, ebediyen cehenneme girecekler. Ebediyen, daha çıkma da yok. Yan yan yan. Değer mi? Bir yudum su içecek, bir dal sigara içecek. Allah'ım ölmeden başının çaresine bakan kullarından eylesin. Amin. Birbirimizi uyaralım, uyandıralım. Kardeşlerim, emri bil maruf yapalım. Efendi Hazretlerimiz dizi tutan yürüsün, adam kurtarsın, millet sel gibi cehenneme akıyor buyurdu. Biz burada niye canlı yayın açtık? Bak iş döndü dolaştı, yine aynı şeylere geldi. Ölünceye kadar da bu böyle devam edecek. Belki bir kişi dinlese, uyansa bu bize yeter. Allah'ım tesirli eylesin. Hidayetlere vesile eylesin. Biz öyle takva insanlar değiliz ama büyüklerin sözlerinde tesir var. Evet. Kardeşim ben ne iş yapıyorum? Ben güvenlik görevlisiyim. Evet.
Ey su getiriyorsunuz ha?
Neyden bahsediyorsun şimdi? Senin anlamayacağın şeylerden bahsediyorum.
Çocuk şunlara diyorum. Su da getirmiyorlar.
Düşüncelerden dolayı insanlar sorumlu tutulmaz. Ama tabi innemel amalu bin niyet, ameller niyetlere göredir. Sen bir kötü niyet yapsan, onu yapmasan ondan günah yazılmaz. O fiili işlemedikçe. Ama yaparsan zaten günah yazılır. Yani düşüncede problem olmaz. Ama Kabe'ye gittin değil mi? Hacca gittin, Umre'ye, orada düşüncelerden de efendim sorguya çekileceğimizi ben duymuştum hocamdan sohbetten. Evet. Evet, şeriat zahire hükmeder. Soru alabiliriz. 116 kişi var.
Canlı yayın mı yapıyor?
Güvenlik görevlisi koruma, koruma, koruma güvenlik.
Security.
Sen gitmiyor musun Ağustos'ta?
Sevgili yapmak elbette ki günah, haram. Yani buluşmalar,
Trollük yapıyor da yapsın. O da öyle eğleniyor.
elden tutma, bunlar hep haramdır yani.
Ne yapacağız?
İki kişi nikah düşen biriyle baş başa kalsa halvette değil mi? Bu haramdır. Yani bu gezmeler, tozmalar, yok kız arkadaşım, yok sevgilim, yok şu bu, bunlar hep haram işler. Erkek adamın ya kız kardeşi olur, ya annesi olur, ya eşi olur. Bakıyorsun almış eline gezmeler, tozmalar, eyvah eyvah eyvah. Çoluğumuza çocuğumuza sahip çıkalım. Ortam hiç iyi değil, hiç. Allah'ım Celle Celaluhu muvaffak eylesin. Devam devam kalmazsın avam buyurdu Efendi Hazretlerimiz. Bir şeyin tamamı elde edilemese de yapabildiğimiz kadar yapalım. Mevla Teala bir gün muvaffak edecektir. Tarikat dersi çok önemlidir. Mutlaka yapalım. Ya yapamıyorum deyip tesbihi yere bırakmamalı. Olduğu kadar yapmalı. Ahmet İslamoğlu hocamdan dinlemiştim. O da elbette Efendi Hazretlerimizin anlatımından şey yapmıştır. Şimdi biz burada piknikteyiz değil mi?
Ama kalabalık.
Piknikteyiz. Ama şuradan da bir kervan gidiyor. Yol nereye gidiyor? Hedefe gidiyor. Şimdi bu yolda yolda olanları kolu kırık olur, ayağı kırık olur. Yerde sürünse bunu ne yaparlar? Yolda olduğu için, o da oraya gittiği için bunun kolundan tutarlar. Hatta sırtlarına alırlar değil mi? Ya da arabaya kollar, gideceği yere ne yaparlar?
Götürler.
Götürürler. İşte yarım da olsa yapabildiğimiz kadar eğer yolda olursak, dersimizi yaparsak bizi menzilimize ulaştırırlar. Ama gelip böyle bir ağacın dibinde masayı kur, at pikniğe derler, bakarlar ki bu tamam masayı kurmuş, bu burada eğleniyor piknikte. Kimse gelip de seni alıp götürmez yani. Önemli olan az da olsa yapıyorsak da yolda olursak bizi götürürler. Rabbim devam, sebat, istikametler nasip eylesin. Bu hususta dua edelim birbirimize.
Amin.
Tarikat dersi çok önemli, çok. Evet. Evet. Kapatalım mı yeğenim?
Şarjım daha az zaten.
Şimdi
Allah razı olsun. Öyle bir görüşünde
Evet, evet kardeşim. Bizim derdimiz vallahi billahi gösteriş olsun diye burada çıkıp da bir şeyler paylaşmak değil. Bizim gösteriş yapacak bir halimiz de yok. Bizim derdimiz var. Ben bu kanallardan para falan aldığım yok. Reklamlar kapalı. Bir sürü sosyal hesabım var. Hiçbirinden bir para falan almam ben. Ben burada Allah rızası için büyüklerimizin sohbetlerini paylaşırım. Birkaç kelam ederim. Bir kişiyi uyandırsam bana yeter. Ben ölüp gideceğim. Yaşım 42'ye gelmiş bu saatten sonra. Bir kişiye faydamız olsa maksat hasıl olmuştur. Niyetimiz halistir. Allah'ımız halis niyetimizi bozmasın ya Rabbim. Amin. Evet. Bu yeğenim askerden geldi. Değil mi ulan?
Evet.
Bu çocuk da evlenmek istiyor bu. <laughs> Yani maşallah durumu da iyidir yani.
İnşallah.
Efendidir. Bak yeğenim diye söylemiyorum.
Sigortası iş elinde.
Niyeti evlenmek var. Yani olur hani bir görüşelim diyen olursa bu işin ayıbı yoktur. Sünnettir. Yani görüşebilirler. İstanbul'da evi var. Maşallah arabası da var. Canım yeğenim benim. Yakışıklı da. Yaşı da 24. Evlenmek istiyor. Buradan ilan ettim onu da. Ayıp değil. Sünnette var bu. Amin. Amin. Dua edelim.
Amin inşallah. Dualarınızı bekliyorum.
Şunu alak, şunu da götür.
Orman ellerini.
Semaver dolu zaten.
Ben de sizi seviyorum. Ad soyad. Allah razı olsun kardeşim. Oo, Kerem'im gelmiş. Seni ekmek arası yerim diyor bak.
Hiç atan bırakan.
<laughs> Bizi bilenler biliyor.
Lan şurada atmışlardı da almadım.
Hürmetler ediyorum Kerem'im. Mübarek.
Utandık karılar var.
Seviliyorsun. Evet. Evet, evet. Hayra vesile olmak hayrı yapan gibidir.
Bunlar da çok aslında boş da var da. Boş da var da ayıp olur mu sana?
O haşkeri hemen bakalım. Bakalım. Evet. Şimdi oldu. Haşkere güle güle dedik.
Maşallah.
Ne demiş? Benim kardeşim var ama açık abi. Vallahi vesile olursa veririm kardeşime.
Şu sulukları mulukları doldurak var bacım ya.
Ya açıksa kapanır. Yani değil mi? Müslüman olması yeterli. Yani kapalırsa ne iyi olur? Allah'ın emrini yerine getirmiş olur. Efendim görüşmekte yarar vardır.
Ya siparişine kızmasın ya.
Ama kapalırsa iyi olur tabii açık.
Ne alıyor la?
Bunun bacısı yeğenim de açık.
Karşına.
Kendi kızımıza çocuğumuza sözümüz geçmiyor ki. Dua edelim inşallah iyi olurlar.
Ya sol birisini seçmemiz lazım. Tabi tabi. Müslüman olması, ehli sünnet olması önemli. Keremciğim. Amin amin. Allah'ım cümle bekarlara hayırlı eşler nasip eylesin. Gerçekten bu hususta çevremde çok bekarlar var.
Evlilik önemli bir mesele.
Yani o kadar üzülüyorum ki yani. O kadar yani vesile de olmak istiyorum. Çünkü bu Allah'ımızın tavsiyesi emrinde var. Bekarları evlendiriniz buyurdu. Bekarları evlendiriniz buyurdu. Bekarlık zor. Hele bu zamanda. Evlenen dininin yarısını tamamladı buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Dolayısıyla hemen evlenmek lazım. Evlilikte huzur vardır yani. Ha şimdi benim kolum kırıldı.
Abi bu kapaksız mıydı?
Hanım bakıyor bana. Ben yoksa ne yapacaktım Allah'ım.
Kapaksız mıydı?
Kapağı yoktur haya kardeşim. O yüzden mutlaka kardeşlerim Allah'ım bekarlara hayırlı işler nasip eylesin. Amin. Namaz kılıyor, 19 yaşındaymış. 20, 21, 22, 23, 24. 5 yaş var, uygundur ha. Evet. Görüşmelerinde faydalar var. Aleykümselam. Teşekkür ederim Ömer Muhtar. Aleykümselam. Sevdiğim kızın ismi Fenası Kerim. Bu isimde biriyle evlenmem günah mıdır? Yani o isimde evlenmen, yani bir kızın ismi Kerimse evlenmen haram olmaz.
Dayı.
Hayır.
Ay isim küfür.
İsim
İsimle Fatih Portakal'ın yaptığı şeyi dayıma yaptın az önce. Çok terbiyesiz bir insansın sen.
nasıl?
Rüveyda mı diyor?
Kerim mi?
Fenasi birleştirince okuyorsun ya onu. Küfür yazmış yani oraya.
He.
Fena'nın yanına küfür yazmış.
Kerim.
Tayfun ilaçlama bağlı oradan.
Dayıma Fatih Portakal'a yaptıkları şey yaptılar.
Amin, amin. Şu değil mi?
Evet. Onu engelle dayı.
Şarjımız da bitiyor. Buna da elveda dedik. Evet, güzel insanlara selam olsun. Rabbim Celle Celaluhu Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesini nasip eylesin.
Amin.
Amin. Son nefeste hüsnü hatimeyle çene kapamayı nasip eylesin. Rabbim dünya ve ahirette ehli sünnetten, dostlarından ayırmasın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sancağı altında cem eylesin. Amin, amin. Rabbim son nefeste şehit olarak ölmeyi nasip eylesin. Amin. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiram. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Sen bir kilometreler kat
Ey arkadaş.